Öğretmenler kutsaldır diyoruz ama niçini sanki pek düşünmüyoruz. Biz bu skecimizde sizlere öğretmen dünyasını yansıtmak istedik. Umarım beğenirsiniz. Öğretmeni anlayabilmek için önce öğrencilerin olması gerekir. Şimdi sınıfımızın öğrencilerini tanıyacaksınız. Sınıfa gelen ilk öğrenci çalışkan öğrenci, diğer adıyla inek öğrenci.
Kalemlerim tamam, notlarım da tamam. En önemlisi tostum da tamam. Dün gece tam on iki saat çalıştım ama bu bana yetmez, çalışmam lazım.
Arkadaşımızı dersleriyle baş başa bırakıyoruz. Geldik ikinci öğrencimize. Bilirsiniz her sınıfta havalı bir tip vardır. Bunlar her zaman göz önünde, ön planda olmak isterler.
Ay canım çantam, iyi ki almışım seni. Seni çok seviyorum. Şöyle koyayım da herkes görsün.
Uzmanların hiperaktif dedikleri çocuklar vardır. Yerlerinde duramazlar. Her zaman kıpır kıpırlardır. Bizim sınıfta da böyle biri var.
Ya ne yapıyorsun ukala?
Okulda olan bitenlerden haberdar olan ve bunları her ortamda dile getiren öğrenciler vardır. Bunlara kısaca dedikoducu deriz. Şimdi dedikoducu öğrencimiz geliyor.
Sema, Sema. Kanka duydun mu? Geçen gün Meleğin üzerinde gördüğümüz kazak çakma çıkmış.
Hangi kazak?
Pembe puantiyeli olan.
Ç G S'den aldım demedi mi?
Sen Ç G S'nin ne olduğunu biliyor musun?
Hayır bilmiyorum, neymiş?
Çakma giyim sanayi.
Aramızda çok hesaplı tipler vardır. Bunların attıkları adımdan aldıkları nefese kadar her şey hesaplıdır. Bizim sınıfta da böyle biri var.
Sınavdan yirmi aldım. Hoca sözlüğü altmış altmış verirse, bugün de sınav yaparsa ben de kopya çekerim. Ondan da bir elli alırım. Acaba ortalamam kaç düşer? Hemen hesaplayayım.
Kopya hariç kırk sekiz buçuk düşüyor.
Tüh be, gene geçemedik.
Sevgili konuklarımız, her zaman söyleriz, bilgisayar çağındayız. Bu çağın özellikle gençlere en büyük zararlarından biri sanal ve asosyal insanların ortaya çıkmasıdır. Onlardan biri de bu sınıfta. Tabi favori dersi beden eğitimi olan sporcu tipleri de unutmamak gerek.
Messi, Messi bir çalım, iki, üç, dört. Şut ve gol.
Son olarak derste uyuyan, teneffüste uyuyan, hep uyuyan, dünyadan habersiz öğrenci tipi.
Gel abi gel, arkanı dön, gel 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 sağa yap, gel topla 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 topla, gel abi gel otur.
Arkadaşlar bugün sınav var mı?
Ne, sınav mı?
Sakin ol sakin, şu çocuğu alıştıra alıştıra söyleyin şunu. Uykusundan, uykusundan uyandı çocuk ya.
Artık alışmışsınızdır. Tekrar soruyorum. Bugün sınav var mı?
Hoca bir şey demedi ama her an yapabilir.
Demek okula gelmem benim yararıma oldu. Arkadaşlar peki bu inek dışında başka çalışan var mı?
Çalışan yok ama korkmayın, kopyalar bende.
Evet, sınıfımız bu. Şimdi öğretmenimiz gelecek. Bizim öğretmenimizin bir özelliği var. Hani hani hep deriz ya, öğretmen öğrencinin her şeyidir. Bizim öğretmenimiz de öğrencilerimiz, öğrencilerimizin her şeyi. Hem edebiyat öğretmeni, hem coğrafya, hem tarih, hem fizik, hem kimya. Yani süper öğretmen. Şimdi bu süper öğretmenimizi tanıyacağız.
Günaydın. Günaydın. Sağ ol. Oturun. Tükenmez kalem olan var mı?
Buyurun hocam.
Kızım bu nasıl tükenmez kalem?
E, kalem işte hocam.
Gelmeyen var mı?
Tamam hocam. Hocam bir şey sorabilir miyim?
Sor evladım.
Bugün yazılı yapacak mısınız?
Önce konuyu şöyle bir tekrarlayalım, sonra yazılı yapacağız. Evet bakalım, koşma nedir? Kim söyleyecek?
Hocam ben söyleyeyim hocam. Hocam.
Ekrem kalk bakayım ayağa. Ekrem söyle bakayım, koşma nedir?
Ee, koşma. Koşma. He şu bizim koşma. Yürümenin hızlı şekli.
Oğlum ne alakası var ya?
Hocam bu yüzden ben hep koşuyorum.
Ya saçmalama, otur yerine sus. Burak kalk bakayım evladım, koşma nedir?
Halk edebiyatında bir şiir türüdür hocam.
Aferin evladım, oturabilirsin. Sema kızım kalk bakayım. Sema, Türkiye kaç bölgeye ayrılır?
Onu bilmeyecek ne var hocam? Yedi bölgeye ayrılır.
Aferin kızım, sayar mısın?
Tabii hocam. Bir, iki, üç.
Ne yapıyorsun ya?
Sayıyorum işte hocam.
Ya saçmalama, otur yerine. Burakcan oğlum, Washington deyince aklına ne geliyor?
Washington deyince aklıma sulu sulu portakallar geliyor hocam.
Oğlum ne alakası var? Aklına bir tane adam gelmeli ya.
He, hatırladım hocam, bu portakalları yetiştiren adam.
Ya sus ya. Şşş, uyan uyan. Bize Bolu'nun ilçelerini say bakayım.
Bunu bilmeyecek ne var hocam? Bolu, İnebolu, Safranbolu.
Oğlum. Evladım nereden buldun bunları ya?
Eksik mi saydım hocam?
Hayır evladım tam da bir de Van'ın ilçelerini say bakayım.
İlvan, Silvan, Tatvan.
Melisa kızım kalk bakalım. Melisa sen de bize Çaldıran Savaşı'nı anlat bakayım.
Çaldıran Savaşı, Çaldıran Savaşı. He, Çaldıran Savaşı. Şah İsmail ile Yavuz Sultan Selim telefonda birbirlerini çaldırıyorlarmış hocam. Ama hiç konuşmuyorlarmış. Aralarında beni çaldıran kim diye savaşmışlar.
Saçmalama, otur yerine. Erdem evladım kalk bakayım. Erdem sen de bize fizikteki sürtünmenin etkisini anlat bakayım. Evladım, yavrum, canım sizi bana sayıyla mı gönderiyorlar ya? Niye konuşmuyorsun oğlum? Arkadaşlar şu niye konuşmuyor ya?
Hocam, arkadaşımız susma hakkını kullanıyormuş. Kendisi istemedikçe asla konuşmazmış.
Demek burası mahkeme salonu, sen de onun avukatısın, öyle mi avukat hanım? Söyle bakayım, pi sayısının mutlak değeri kaçtır? Kızım ne yapıyorsun ya?
Yine jokerimi kullanıyorum hocam.
Ya saçmalama, otur yerine. Çok çalıştınız, saçma saçma soru cevaplar verdiniz.
Hocam gerçekten çok çalıştım. Baksana sabahtan beri kaç soru çözdüm.
Evladım ben biliyorum, bu sınıfta gerçekten senin çalıştığını biliyorum.
Hocam vallahi yüz elli tane soru çözdüm.
Neydi?
Beden eğitimi sorusu hocam.
Ha, niye?
Sağlam kafa, sağlam vücutta bulunur hocam.
Yazık. Arkadaşlar şimdi durumumuz perişan. Evet çocuklar, ilk konumuz neydi? Fonksiyonlar. Fonksiyonların formülü ne? Fx eşittir x artı z. Fakat konumuz bu değil. Konumuz ne? Selçuklularla Memlüklüler bir savaşa düştü. Tabi dağlarda kötü hava koşulları falan. Kötü hava koşullarının olmasının sebebi ne? Rakım yüksek. Rakımın yüksek olunca iklim nasıl olur? Karasal olur. Karasal iklimin bitki örtüsü nedir? Bozkırdır. Bozkır olma sebebi nedir? Yazları yağış almamasıdır. Bütün bu anlattıklarımın içinde bir yerde anlatım bozukluğu var. Bu anlatım bozukluğu nerede?
Bana biraz zaman verin.
Evladım bana niye öyle bakıyorsun?
Hocam iyi misiniz?
Sizin içinizde insan ne kadar iyi olabilirse ben de o kadar iyiyim. Çıldırttınız beni ya. Bütün sınıfa kan alt notum sıfır. Bekleyin, sınav kağıtlarınızı alıp geleceğim.
Arkadaşlar yüzlük kopyalar hazırladım. Ne sana da vereyim mi?
Şimdi eğitim öğretimimizin vazgeçilmez unsuru olan yazılı olayını canlandırıyoruz. Canlandırmamız müzikal şekilde olacak.
Oğlum kaldır artık şu topu ya. Kızım sen de kaldır şu telefonu, yeter ya. Şş, alo uyan uyan, yazılı var ya. Süreniz başlamıştır. Sınıfıma geldim işte yazılı yapmak için. Nasıl haber almışlarsa bütün kopyalar cepte dedim. İşte sınav, işte hayat, ya geçersin ya gidersin. Zor geçmek benden dersi, zordur geçmek benden dersi.
Sorular kazık gibi, kaleme yazık gibi. Hocam bize yazık değil mi?
Oğlum geç otur yerine ya.
Kopya çekelim kopya, kopya çekelim kopya. İmtihana girince, imtihana girince insan neşe doluyor. Korktuğunu görünce, insan neşe doluyor. Korktuğunu görünce. Gel. Tembel gel, nankör seni Atiye. Seni atmazsam içimde nankör olayım. Seni atmazsam içimde nankör olayım. Affet ne olur beni, yaptıklarım doğru değildi. Bir hataydı aslında, Şeytana uydum şeylerde. Affet ne olur beni, yaptıklarım doğru değildi. Bir hataydı aslında, yaptığım şeytana uyduğum şeylerde.
Sınıfıma taş olsan, dersime ilaç olsan, aklıma muhtaç olsan, affetmem asla seni. Git, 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 geri dön, geri dön. Ne olur geri dön, uzanıp tutuver elimi bir gün, ne olur geri dön. Oğlum saçmalama geri dön. Arkadaşlar size şaka yaptım, yazılı falan yok.
Oh be!
Tövbe hocam, tam da bitirmek üzereydim.
Çok korkuttunuz hocam bizi.
Dediğim gibi yazılı falan yok ama beni cidden çok kırdınız.
Neden hocam?
Bugün günlerden ne?
Perşembe!
Onu sormuyorum zevzekler. Bugün benim için çok önemli bir gün.
Yoksa doğum gününüz mü hocam?
Hayır, bugün yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü. Siz bunu bile unuttunuz ya.
Hocam biz aslında hiç unutmadık.
Evet hocam, unutmadık.
Unutmadık hocam.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun.